Merhaba güzel çocuklarım. Bugünkü son videomuz hayat bilgisi dersimizin konusu Dünyanın şekli ve hareketleri konusu olacak. Bakalım. Şimdi hemen başlıyoruz. Zaten çok kısa bir video olacak. Dünyamızın şekli neye benziyor? Dünyamızın şekli küreye benziyordu, değil mi? Dünyamız hareket ettikçe biz bazı önemli olaylar yaşıyorduk dünyamızda. Neler yaşıyoruz onları az sonra öğreneceğiz. Şimdi dünyamızın şekli küreye benzer dedik. Alttan ve üstten hafif basık, ortası şişkince. Bakalım nasıl? Alttan ve üstten hafif basık, ortası şişkince. Görüyoruz değil mi? Küreye benziyor dünyamızın şekli. Peki, tekrar ediyoruz. Dünyamızın şekli küreye benzer. Alt ve üstten hafif basık, ortası şişkincedir. Ne demiştik? Şimdi bir yılda 4 mevsim yaşıyorduk biz, değil mi? Sonbahar, kış, ilkbahar ve yaz. Bir yılda 4 mevsim yaşıyorduk. Sonbahar, kış, ilkbahar, yaz. Bir yılda 12 tane ay vardı. İsimlerini sayalım. Eylül, Ekim, Kasım, Aralık, Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos. Bizim birinci ayımız Ocak'tı. Unutmuyoruz. Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım ve Aralık. Bir yılda tam 12 tane ay yaşıyoruz biz. Ve her mevsim 3'er ay sürüyordu, değil mi? Bunu daha önceki hayat bilgisi dersimizde işlemiştik. Bakalım. Şimdi biz şu an Eylül ayındayız. Eylül ayında sonbaharı yaşıyoruz. Sonbahar neydi? Yaprakların döküldüğü mevsimdi. Sonbaharı yaşıyoruz. Eylül, Ekim ve Kasım aylarında. Bakın 3 ayda sonbahar yaşıyoruz. Şimdi Eylül ayımız bitmek üzere. Ekim ayına gireceğiz. Ekim ayına gireceğiz. Ekim ayında da sonbaharı yaşayacağız. Kasım ayında da sonbaharı yaşayacağız. Ve sonbaharımız bitecek. Sonra kışa geçiyoruz. Kış aylarını Aralık, Ocak, Şubat aylarında yaşıyoruz, değil mi? Kış mevsimini Aralık, Ocak ve Şubat aylarında yaşıyoruz. Kar yağıyordu kışın. İlkbaharda ne oluyor? Kıştan sonra ilkbahar geliyor. Çiçeklerin açtığı mevsim. Yaza hazırlık, değil mi? Hangi aylarda ilkbaharı yaşıyoruz? Mart, Nisan ve Mayıs aylarında ilkbaharı yaşıyoruz. Çiçeklerin açtığı mevsim. Yavaş yavaş yaz gelmeye başlıyor, değil mi? Sonra yaz ayları nelermiş? Haziran, Temmuz ve Ağustos aylarında da yaz aylarını yaşıyoruz biz. Yaz mevsimini yaşıyoruz.
Ağustos bittiği zaman ne geliyor? Eylül. Tekrar sonbahar, kış, ilkbahar, yaz. Ağustos bitti, Eylül'e geçtik. Tekrar sonbaharı yaşıyoruz. Bakın bir döngü. Bir sene geçmiş oluyor bu ayları yaşadığımızda. Bir yılda 4 mevsim yaşıyorduk. Her mevsim 3 ay sürüyordu. Ve bir yılda tam 12 tane ay vardı. Bunları biliyoruz zaten. Şimdi geçelim dünyamızın hareketlerine. Dünyamız sürekli bir hareket halindedir. Güneş sabit durur yerinde. Güneş asla hareket etmez. Ama dünyamız hem kendi etrafında hem de güneşin etrafında dönmeye devam eder. Biz farkında değiliz, hissetmiyoruz belki dünyanın döndüğünü ama bunu görebiliyoruz değil mi? Dünya döndükçe biz gündüz yani güneşi görmeye başlıyoruz. Doğuyor güneş. Gündüz saatlerini yaşıyoruz. Sonra güneş batıyor. Güneş battıktan sonra akşam yaşıyoruz değil mi? Ama bu güneş hareket ettiği için değil, dünyamız hareket ettiği için biz bunu yaşıyoruz. Güneş asla hareket etmiyordu. Güneş sabit bir şekilde yerinde duruyor ama dünyamız kendi etrafında hem de güneşin etrafında dönüyor. Bakalım şimdi dünyamızın iki tane hareketi var dedik. Kendi etrafında dönüyor, kendi etrafında ve bir de güneşin etrafında dönüyor. Kendi etrafında dönerken biz bir günü yaşıyoruz. Dünya kendi etrafında dönüyor, olduğu yere gelene kadar bir gün geçmiş oluyor. Dünya sürekli hareket halinde. Kendi etrafında dönerken biz bir günü yani 24 saati yaşıyoruz. Ne oluyordu? Kendi etrafında dönerken gece ve gündüzü yaşıyorduk, değil mi? Bir gün. Kendi etrafında dönüşünü tam bir günde tamamlıyor. Bir de güneşin etrafında dönüyor. Hem kendi etrafında dönüyor, döne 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 güneşin etrafındaki turunu da tamamlamış oluyor. Güneşin etrafında döndüğünde ise bir yıl yani 365 gün 6 saat geçmiş oluyor. Bir yıl geçmiş oluyor. Güneşin etrafındaki dönüşünü bir yılda tamamlıyor dünya. Ama kendi etrafında dönüşünü bir günde tamamlıyor. Bakalım, kendi etrafında dönünce biz gece ve gündüzü yaşıyoruz. Yani bir günü tamamlamış oluyoruz. Güneş sabit duruyor dedik. Güneş duruyor ama dünyamız dönüyor. Bütün dünyayı güneş aynı anda aydınlatamıyor. Dünyamız dönerek mesela dünyanın bir yarısı gündüzü yaşıyor, diğer bir yarısı gece saatlerini yaşıyor. Dünya dönüyor bu sefer. Gece yaşayan kısmı, bakın az önce gece yaşayan kısım güneşi görmeye başlıyor. Orası gündüzü yaşarken biz akşamı yaşıyoruz. Ve bir günümüz tamamlanmış oluyor. Güneş dünyanın önce bir yarısını, daha sonra bir yarısını aydınlatıyor. Bu dünyamızın kendi etrafında dönmesiyle tamamlanıyor.
Dünya dönüyor. Önce bir yarısını aydınlatıyor güneşe. Biz gündüzü yaşıyoruz. Sonra diğer yarısını aydınlatmak için dönüyor gün içinde. Döndüğünde, yani bizde güneş battığında diğer yarısı bu sefer dünyanın gündüzü yaşamaya başlıyor. Biz o ara akşam saatlerini ve gece saatlerini yaşıyoruz. Ne dedik? Kendi etrafında dönüşünü bir günde tamamlıyordu. Dünya kendi etrafında dönüşünü bir günde tamamlıyor. Peki güneşin etrafında dönünce biz neler yaşıyoruz? Güneşin etrafındaki hareketlerine göre biz mevsimleri yaşıyoruz. Çünkü bir yıl geçiyor. Bakın dünya hem kendi etrafında dönüyor hem güneşin etrafında dönüyor. Güneş sabit, hareket etmiyor ama dünyamız sürekli bir hareket halinde. Kendi etrafında dönüşünü bir günde tamamlıyor. Ama bakın güneşin etrafında dönüşünü tam bir yılda, bir senede tamamlıyor. Ve biz dünyamızın güneş etrafındaki hareketine göre bir yılı ve mevsimleri yaşıyoruz, değil mi? 4 mevsimi yaşıyoruz. Yaz, sonbahar, kış ve ilkbahar. 4 mevsimi yaşıyoruz. Dünya güneşin etrafında dönerken 4 mevsim geçmiş oluyor. Yani bir yıl geçmiş oluyor. Umarım anlatabilmişimdir. Anlayamadığınız noktaları tekrar tekrar bana sormayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kocaman öpüyorum. Hoşça kalın.